Bugün Telegram'da hikaye paylaşamıyorum, paylaşma yeri yok diyorsanız çözüm işte burada. Hadi başlayalım. Ben bunun çözümünü buldum. Bir, ben de araştırdım, bir baktım YouTube'da bir iki saat verisini falan temizliyorlar. Saçma. Üstteki yere tıklayın. Profilim var orada. Oraya tıklayın. Burada aşağıda gönder ekle diye bir şey var. Ona tıklayın. Burada zaten orada istediğiniz fotoğrafları seçebilirsiniz, videoları. Buradan ben istediğimi seçiyorum. Örnek bir tane göstereceğim. Aşağıdan mavi bir ileri var. Oraya tıklıyorum. Oradan istediğiniz kişiye paylaşabilirsiniz. Şurada ekran görüntüsü izin ver verme var. Ben onu mesela ileriki videonun devamında göstereceğim orayı. Profilimde yayınlı ise sürekli profilinde gösteriliyor video. Mesela şurada yayınlar var, orada gösteriyor. Neyse, ben yüklüyorum. Yükledim, üstte hikayem diye bir şey var. Oraya tıklayın. Ekran görüntüsü kap açık olduğunu, yani ekran görüntüsü almama açık olduğundan siyah ekran gözüküyor. Buradan hikayeyi düzenleyebilirsiniz. Video bu kadar. Abone ol, beğen. Teşekkürler.